Selam arkadaşlar, tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz Fatiha-i Şerif'in e, okunuşu, anlamı ve tevili e, ve e, bununla ilgili başkaca detaylar inşallah. Başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Mealen de şöyle arkadaşlar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim, din gününün maliki olan Allah'a aittir, mahsustur. Ya Rab, ancak sana kulluk ederiz ve ancak senden yardım isteriz, dileriz. Bizi doğru yola hidayet eyle. Kendilerine nimet verdiğin e, mutlu kesimlere e, ve o gazaba uğramışların ve sapmışların yoluna değil. Şimdi özellikle e, yedinci e, ayetteki kendilerine nimet verdiğin e, mutlu, yani cennetlik olan kullarına dünyada ve ahirette onların yoluna ulaştır diyor. O gazaba uğramış ve sapmışların yoluna değil. Özellikle bizi hani bu sürenin e, ne zamana bir gönderme yaptığını anlatan e, bir e, durum bu. Özellikle baktığımızda. Hani bizi doğru yola hidayet eyle. Çünkü bir yoldan sapma var topyekün. Yani bunu hani insanlık olarak, dünya olarak da anlayabiliriz kardeşlerim. Burada benim e, işte özellikle sadece bu e, Fatiha-i Şerife'nin hem anlamından ziyade mesela tevilinde de şöyle bir şey var kardeşlerim. Şimdi öyle bir dönem gelecek ki gazaba uğramış olanlar olacak ve sapmışlar olacak. Yani e, o dönemde e, özellikle günümüze baktığımızda bu son yüzyılda ve son yüzyılın sonundayız. E, bu ayyuka çıkmış, tavan yapmış her konuda. Yani gerçekten de insanoğlu Asr suresinde de dediği gibi bir asır kastedilen o. Velasr innel insane lefi husr illellezine amene ve amelus salihati ve tevassav bil hakkı ve tevassav bis sabr e, suresinde de anlatıldığı gibi bu asırdan e, içine alan bir şey anlatıyor Fatiha-i Şerife. Yani bu dönem e, gazaba uğrayacaklar var. Ama önce ne diyor? Son Sapmışlar var, sonra gazaba uğrayacaklar var. Sonra da e, Allah'ın izniyle Rabbimizin verdiği nimet verdiği mutlu kesimler olacak. Yani sürenin e, tersinden geldiğimizde daha net anlıyoruz. Yani o yedinci ayetin tersinden geldiğimizde önce sapmışlar olacak ki yüz yıldır böyle, hemen hemen yüz yılda dolmak üzere. Sonra gazaba uğrayacak olanlar olacak. Daha sonra da Allah-u Teala'nın kendilerine nimet verdiği mutlu cenneti dünyada yaşayacak bir kesimin olduğunu, insanların olduğunu anlayabiliyoruz bu ayette. Ondan sonra ne diyor? Bu olayların akabine Ya Rab diyor, bizi doğru yola hidayet eyle diyor. Yani biz de o sapmışlar gibi sapmayalım. Yalnız sana kulluk ederiz, yalnız senden yardım isteriz olayı da hemen bunun devamında geliyor. Sonra da işte din gününün sahibine, Rahman ve Rahim olan, alemlerin Rabbi olana sonsuz hamdolsun, sonsuz şükürler olsun diye e, tamamlıyor sure. Buradan yani tersten geldiğinde sürede bu surenin hakikaten birebir e, özellikle bu a, son bir asırı anlattığını biiznillah net görebiliyoruz. Ama bu dönem hangi dönem? İşte bir sapmışlar dönemi var. Bu dönem evet doğru. Bir gazaba uğrayacaklar var. Bu gazap da işte burada yine Hazreti Mehdi Aleyhisselam İsa Mesih'in gelişine denk gelen e, hak ile batılın savaşı, gazap olarak adlandırılan bu dönem bir de kendilerine Allah-u Teala'nın nimet verdiği müminlere ve insanlığa da mutluluk, huzur getirdiği bir dönem olaraktan Hazreti Mehdi Aleyhisselam İsa Mesih dönemini anlatan bir ayet. Şimdi bunlara böyle baktığımızda biiznillah, yani Allah-u Teala'nın Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve İsa Mesih döneminde e, kendilerine nimet verdiği e, mutlu kesimler olacak. İnsanlar da bunlara gıpta edecek. Bunlara kafiri, e, münafık, fasığı, hatta hatta e, şu an günah ben Müslümanım deyip de e, Müslümanlıkla alakası olmayan insanların da ne kadar yanlış yaptıklarını, yanlış yola gittiklerini, bu nedenle de buradaki duayı yaptıklarını, Ya Rabbi bizi doğru yola hidayete erdir diyenlerden olduklarını anlayabiliyoruz yani burada biiznillah. Çünkü bir nimet verilenler var. Bir de verilmeyip de bu olaylara şahit olanlar var. Bunlar özellikle. Hani Müslümanlar ya. İşte onları işliyor orada. Yani Allah-u Teala'nın kendisine nimet verdiklerine özeniyorlar. Onlar da diyor ki Ya Rab bize de bu kulların gibi hani doğru yola hidayet verdiği, nimet verdiği kullar gibi bize de yardım et diyor. Ancak sana ibadet ederiz, sana senden yardım dileriz. Din gününün sahibi olan sensin, Rahman ve Rahim olan sensin. Bütün hamd ve övgüler sana mahsustur diye anlatılan olay. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in bir başka özelliğini de burada yine ilk kez belirteyim arkadaşlar, kardeşlerim. Hani yine bunu bizden duyacaksınız. Başka kimseden de duyma şansınız yok. Rabbimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme indirdiği bu Kur'an-ı Kerim'in en büyük hikmetlerinden biri kardeşim. Daha öncelerini anlattık.
İlkini anlatıyorum. Aynı şeyleri anlatmak değil bu. Ee, Kur'an-ı Kerim kendinden sonra kıyamete kadar olacak, hatta mahşerde olacak, hatta cennet ve cehennemde olacak, hatta hatta inne lillahi ve inne ileyhi raciunu içine alan, dönüşün Allah'a olduğu safhaları anlatan bir e, silsileler, olaylar, e, yaşamsal, kadersel şeyleri içine alan bir kitap. Yani olup biten her şeyi anlatıyor. Gerek hani ayette de diyor, bunu özellikle ben ayette Rabbimizin uslubuyla söylüyorum. Şimdi bilmeyenlere, ben genelde cahiller diyorum, bazı arkadaşlar eleştiriyor da, bilmeyenler ne diyor? Ya bu Kur'an-ı Kerim geçmiş kavimlerin masallarını anlatıyor. İşte öyle değil. Yani bilmeyen için bu. Geçmiş kavimler üzerinden masal anlatılmış gibi geliyor. Zaten ayette de Rabbimiz ne diyor? Onlara sorsan onlar derler ki ya bu geçmiş kavimlerin masallarıdır. Ayettir bu. Ama öyle değil işte. O kavimler üzerinden olan olayların benzerlerinin bin dört yüz yıl sonra geldiğinden sonra, geldikten kıyamete kadar sonra benzerlerinin gerçekleşeceğini Rabbimiz uslup bakımından benzetme, sıfat tamlama gibi şeylerle anlatıyor. Ama bunu herkes anlayamıyor. Örneğin İncil, Tevrat ve Zebur'da işleyiş ve akış çok farklı orada. Orada bazı konular çok detaylı anlatıyor, olaylar mesela. Niye anlatılıyor? Çünkü onlardan yaklaşık dört bin, beş bin ya da üç bin, iki bin yıl sonra olacak olaylar için orada rahat bir üslup kullanılmış, anlatılmış. Yani çünkü onların o olaylara, bu ahir zamana kavuşma, yaklaşma gibi bir durumları olmadığı için orada daha net açık belirtilmiş. Yani olaylar akışıyla. Ama son bin dört yüz lira girerken, hani çok özür diliyorum, bu bazen at yarışlarında ya da işte yüz metre koşanlarda diyorlar ya son düzlüğe girilirken, burada da öyle. Kur'an-ı Kerim son safhada kalan son dilimde zamanın daha örtülü, daha işte böyle göndermeli, hani kızım sana söylüyorum, gelinim sana anlat türünden işliyor ayetleri Rabbimiz. Burada da o yani. Bu Fatiha Şerif'in de hikmetlerinden biri de e, Asr suresi, Fatiha suresi de özellikle bu dönemle alakalı. Önce bir sapmışlar topluluğu var. Doğrudur. Şu an mevcut öyle. İki gazaba uğrayacaklar var peşine hemen. Bu dönem zaten cezalandırma dönemi diyoruz. Ki bunu da görüyoruz. Yer gök dile geliyor. İnsanlığa ve insanın şeytanlaşmasına karşı, haksızlığa, zulmüne karşı dile geliyor. Ee, Allah-u Teala vesile, e, takdiriyle e, gazaba uğrayacaklar.
Sonra da Allah-u Teala'nın nimet verdiği topluluklar gelecek. Burada da işte Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve İsa Mesih. Fatiha'nın ise en büyük mesela bunu rüyasında Fatiha görenlere mesela. Buradan da bunu da anlatalım inşallah. Mesela rüyasında Fatiha suresini kolay kolay herkes görüp okuyamaz kolay kolay rüyasında. Bunu gör, görenin ise e, çok büyük nimetlere kavuşacağını söyleyebilirim. Çünkü niye? Fatiha suresini rüyasında görüp okuyan kişi için tüm hayır kapıları açılır, tüm şer kapıları da kapanır. Yani Fatiha-i Şerife böyle bir şey arkadaşlar. Allah-u Teala'nın hani bunu rüya tabiri olarak da e, tevilini de söylüyoruz yani biiznillah. Dediğim gibi kim ki rüyasında Fatiha-i Şerife okuduğunu görürse veya birinin okuduğunu gördüğü ortamda bulunursa o kişi ve o kişiler Allah'ın tüm e, hayırlarına vesile olacaklarını hayatlarında ile kalan ileriki hayatlarında e, ve tüm şer kapılarının da onlara kapanacağını Allah-u Teala nasip edeceğini anlatır biiznillah. Yani Fatiha-i Şerife hem rüya tevili olarak hem de ayet anlam manası ve genel tevili olarak biiznillah böyle bir sure biiznillah. İnşallah dediğim gibi anlatabilmişizdir. E, hayırlara vesile olduğumu düşünüyorum. Çünkü hani bunu başka hiç kimseden bu şekilde duyamazsınız kardeşlerim biiznillah. Rabbimizin bizlere nasip ettiği e, ilim irfan çerçevesinde biiznillah e, anlatabildik inşallah. Bir başka videoda görüşmek üzere. Rabbime emanet olun.